Bir mücadelemiz yok. Ben Tayyip Bey'in İstanbul İl Başkanı olduğum dönemde bu ilkesel tabloda, bu ahlaki yapıda sizinle artık siyaset yapmam mümkün değil diyerek müsaade istemiş, helallik istemiş biriyim. Yoksa kişilerle bizim bir meselemiz yok. Bu iş farklı bir iş. Ama benim burada helalleşme dediğim şey şu. Bakın üzülerek ifade ediyorum. Anadolu'nun neresine gidersek gidelim. Hani o terör torbası dedim ya. Yani bugün eğer Cumhur İttifakı'na amcasının oğlu Cumhur İttifakı'na oy veriyor, kendisi de Millet İttifakı'nı destekliyorsa bu insanlar arasında bir husumet, biraz ağır kaçar ama bir kırgınlık, küskünlük oluşturdu. Ben siyasetin bu olmadığını düşünüyorum. Dolayısıyla ülkede bu kadar sorun, bu kadar mesele varken meselelerimizin çözümünde AK Partili de, Milliyetçi Hareket Partili de, buradaki temel şeyimiz de bu, harama, yanlışa bulaşmamış insanlar olacak bunlar. Ya normal seçmenden bahsediyorum. Ya bu insanlar bizim öteki olmadığımızı, biz de onları yani ortak müştereklerde oturup konuşabiliriz ve bu dargınlıkları bitirmemiz gerekir anlamında bir helalleşmeden bahsediyorum. Bakın eğer bu ülkede Kemal Kılıçdaroğlu Bey çok, çok büyük gayretleri oldu, takdir ettik. Eğer çıkıp ben 28 Şubat'ta yapılanlarla ilgili olarak helalleşmek istiyorum diyorsa ve bize elini uzatıyorsa, işte biz Millet İttifakı'nda bulunduğumuz sürede dedik ki ya Türkiye'de artık bu tartışma bitsin. Neydi bu tartışma? Kardeşim burada benim milli değerlerim üzerinden ben ötekileştirmeyeyim birilerini, birileri de beni ötekileştirmesin. Peki ne oldu? Beka denilerek, bayrak denilerek, şu denilerek ki bunlar bizim hepimizin ortak değerleri. Orada bir kutuplaşma meydana getirildi. Bir başka kutuplaşma nerede getirildi? Dinde getirildi, inancımızda getirildi. Bizim milli ve manevi değerlerimizin siyasete alet edilmemesi ve sadece ve sadece bu toplumda doğrular üzerinden ve bu toplumun, milletin istekleri üzerinden bir siyaset yapmamız lazım. Eğer bunu başaramazsak, açık ifade edeyim, milli ve manevi değerleri kullananlar bugün A şahsıdır, yarın B şahsı olur. Ama sonuçta bu değerleri kullananlar kendi haramlarını meşrulaştırmak için dinimizi, imanımızı, milliyetimizi, her türlü şeyi kullanarak yollarına devam ederler. Buna birilerinin dur demesi lazım. Bunun için de ben herkesi bu manada arkadaşlarımıza da söylüyorum. Ya kardeşim, siyaset sonuçta partiler din değil, haşa partilerin liderleri de peygamber değil. İnsanlar hata yapabilirler, partiler yanlış politikalar uygulayabilirler. İşte az önce de o duyguyla söylüyorum. Yani Mehmet Şimşek orta vadeli programda eğer büyüme, yatırım, ihracat odaklı bir şey yapıyor ve gerçekten ekonomi bilimi, ilmine uygun bir takım şeyler yapacaksa birilerinin çıkıp bu milletten özür dilemesi lazım. O birilerinin kim olduğunu biliyorsunuz. İktidar yapacak bunu. O da bir helalleşme olacak. Bakın unutmayın, Tayyip Erdoğan çıktı dedi ki ne istediğinizde vermedik dedi.
Ve milletle helalleşti. Biz bunu yaşadık bu ülkede. Şimdi kardeşim faiz sebep enflasyon sonuç değil. Bu milleti %70 daha fakir hale getirdinizse, Türk lirasını pul haline getirdinizse, bu ülkede bu kadar büyük bir yolsuzluk ekonomisi olduysa ve bu da 2018'den sonra olağanüstü şekilde arttı ve bu noktaya geldiyse, bu millet de sizi yine Cumhurbaşkanı seçtiyse, bak biz milletin kararına saygı duyuyoruz ama bu fakirleşme ile ilgili olarak birilerinin de bu millete hesap vermesi gerekir diye düşünüyoruz. Helalleşme dediğim şey bu çerçevede.